İnsanlar soruyor hani VMware ne yapıyor diye. Bizim e, asıl müşterilerimiz e, büyük şirketlerin, daha doğrusu büyük küçük fark etmiyor, şirketlerin I T departmentları.
Şöyle önden çekeyim ben. Ben şöyle öne geçeyim de yüzünü çekeyim.
E, bu gördüğünüz şeyi nasıl diyeyim? dört beş tane futbol sahası büyüklüğünde e, bir yer düşünün ve hepsi bunlardan dolu böyle rackler. E, ve e, bu hardware'e erişimi e, işte bizim yaptığımız productlar sayesinde sağlıyor. İşte sen diyorsun Umut, e, bana dört C P U'luk dört gigabayt memory'si olan bir tane e, bilgisayar ver bana diyorsun. Adam direkt, direkt virtual machine yaratıyor. Bu serverların üzerinde çalışıyor. Nerede çalıştığını bilmiyorsun. Yani orada da çalışabilir, aşağıda da e, bir yerden bir yere de gidebilir. C P U bozuldu. Bu, bu makineden al, bu makineye migrate et, orada çalıştırmaya devam et yani. Evet, ondan sonra sen istiyorsun bana e, sekiz C P U'luk, e, memory'si işte otuz iki gigabayt memory'si olan bir bilgisayar ver. Onu direkt yaratıyorsun. Al, sen Windows kullan, sen Win-, Linux kullan. E, istediğin operating sistemi yükleyebiliyorsun. E, yani bizim yaptığımız iş bu. E, işte bu dediğim gibi bundan dört beş futbol sahası büyüklüğünde şeyler düşünün. E, aynı rack, rackler. E, ve iç, içlerinde binlerce e, virtual machine yaratıp e, kimin ne ihtiyacı varsa ona dağıtıyorsun.
Peki siz e, e, bu firmaların ne kadar büyüklüğünde I T departmanları olduğunu biliyor musunuz?
Biz biliyoruz daha çok, evet.
Öyle mi?
<laughs> Evet, tabii ki. Evet. Yani aklınıza gelebilecek tüm e, firmalar e, bizim productlarımızı kullanıyorlar yani.
Mesela Google.
Küçüğünden büyüğüne tabii Google, yani bunu bilmiyorum söylemek lazım. Yani tüm firmalar diyeyim ben.
Evet, sen öyle.
<laughs> Hani
Tamam.
şey exception'ı olduğunu sanmıyorum. Ha, ama bazı e, bizim de competition olduğumuz yerler var. İşte yeni yeni e, Microsoft e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Citrix var. Ama onlar hakikaten bizim bir üç dört belki de beş senemizin gerisinden geliyor yani.
Şimdi bu serverlar, yani bu eee, şeyler, kabinler sizin belirlediğiniz yerde mi?
Hı hı. Yok, biz yapmıyoruz. Dell'den alıyor, başka e, vendorlardan alıyor, I B M'den, nereden alıyorsa alıyor. O bizi, bizi ilgilendirmiyor yani.
Ha, onların çalıştırılmasını e, siz, siz ilgileniyorsunuz.
Tabii o hardware. Yukarıda da e, Windows olabilir, Linux olabilir. İkisinin arasında e, ki bağı koparttık. E, istediğin e, operating sistemi istediğin hardware'de çalıştırabiliyorsun bizim sayemizde. Öyle diyeyim yani. Ya işte dedim ya, mesela bunda e, bir disk, e, hard diski fail etti diyelim. Problem ver, çıkarmaya başladı. E, alıyorsun o bir e, virtual machine'i başka bir yere götür. Sen onun farkında bile değilsin. Yani kullanıcı olarak, kullanıcı yüzü olarak yani yaptığın işlemlerde hiç bunun farkında bile değilsin. Arka planda her şey hallediliyor.
Bu serverlara bir şey olsa
Tabii bu işte elektrik arızası oldu diyelim. Bir yeri yandı, teli yandı. Direkt o e, virtual machine'i başka bir yere migrate ediyor.
ama hepsine bir şey olsa,
Ya tabii canım, o hepsine bir şey olur.
yani böyle doomsday senaryosu.
Elektrik giderse o doomsday yani, evet.
Ne olur o zaman kullanıcıların bilgisayarına?
Orada yapacak bir şey yok yani.
Sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun diye <laughs> su içiyorsun, soğuk su içiyorsun.
E- ellerine sağlık olur.
Tabii herhalde onları engel, engelleyecek şeyler vardır, değil mi?
Ya ona göre de ya elektrik kesintisi e, ne karşı mesela kendi
Ya U P S var.
Jeneratör.
jeneratörlerini e,
<laughs>
Yani bahsediyorum.
koyuyorlar. Ama e, bir yerden sonra da her bir e, şeyi karşı önlem alamıyorsun yani.
Mühendisler.
Ne bileyim, deprem oldu diyelim. Deprem olduktan sonra diyelim makineler devrildi. Yapacak bir şey yok yani o, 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 o tip şeyler için. Ama e, elektrik kesintisi olsun, network e, problemleri olsun falan, e, özellikle bankalar, finans sektöründeki e, şirketler kesinlikle bu, bunlara karşı önlem alıyorlar yani.